Aşk her şeyi affeder mi, affetmeli mi?
Şimdi aşk ve sevgi diye ayırdığımız zaman aşk her şeyi aşk sürdüğü sürece affedebilir. Daha doğrusu affetme demeyelim de görmezden gelebilir.
Hı hı.
Çünkü aşk geçici bir görme kusurudur.
Güzel.
Aşkın gözü kördür. Aşk bittiğinde gözümüz açılır. Sel gider kum kalır misali. Ama o arada aşkla ilgili attığınız, aşktan kaynaklanarak aldığınız motivasyonla attığınız adımlardan da geri dönmeme, dönme şansınız olmayabilir.
Hı hı.
Belki yıllar önce yine konuşmuştuk bunu. Dördüncü kitabımda o zaman söylemiştim. Aşıkken evlenme diyorum ben.
Aa, ben de hep öyle derim biliyor musun?
Evet, aşıkken evlenme.
Aşıkken sakın evlenmeyin.
Benim dördüncü kitabımın ana konusuydu.
Hata yaparsınız çünkü.
Çünkü aşıkken evlenirsen olanla değil, olması gerekenle evlenirsin.
Yani hayalindekiyle evleniyorsun.
Hayalindekiyle, çok doğru. Hayalindeki kişiyle.
Çünkü hayaldeki ne? Hayaldeki çok başka, gerçekteki çok başka oluyor.
Evet. Ee, ne zaman gerçeklerle yüzleşiyoruz? Birbirimizi gri eşofmanla görmeye başladığımızda <laughs> gerçeklerle yüzleşmeye başlıyoruz.
<laughs> Bir dakika, aşkın en güzel hali o değil mi? En çıplak, yani makyajsız olduğu gibi pijamalarınla. Bir adamı göbeğiyle, değil mi? Bir adamı ne zor.
Yani zor. <laughs> Gerçeklerle yüzleşmek şudur aslında.
Ne zor, böyle böyle sevmek mi zor?
Şu, ay şöyle yani ben her zaman şuna e, vurgu yaparım. İnsanlar birbirine itinalı davranmalıdır. Kendine de özenli davranmalıdır.
Doğru.
Yani biz e, kendimize bakmak zorundayız. Hem kendimiz için bakmak zorundayız. Hem ilişki içinde olduğumuz insanların da göz zevkine, beğenisine göre de davranmak zorundayız. Yani ben istediğim gibi dağınık olabilirim, ter kokabilirim, göbek de yapabilirim ama sen beni böyle sev demek aslında sevgiyi değil, sorumsuzluğu.
Ya yok, bu değil tabii.
Onu vurgulamak istemediğini biliyorum zaten.
Heh, anlatmak istediğim bu değil.
Sevgiyi değil ama sorumsuzluğu daha çok ifade.
Ter kokan bir adamı asla sevemem yani.
Sevmek zorunda değiliz yani.
<laughs> Ya sürekli ama hani insan çünkü doğaldır.
Adam, evet. Ya tabii ki kuralımız şu zaten, bir şeyin problem olabilmesi için ilişkide çoğunlukla neye dikkat ederiz? Sıklık ve süreklilik ilkesine dikkat ederiz.
Doğru.
Yani ter kokabilirsin, işte metrobüse biniyorsun, Allah'ım nefes alamıyorsun, boş ver ter kokmayı, değil mi? Ya da başka bir e, gün boyu çalışıyorsun.
Ya insanlık halleri denen şey vardır ya, bir gün ter kokabilirsin.
Tabii ki evet, evet.
Bir gün ne bileyim geçirdiğin bir hastalık yüzünden bir gün ağzın kokabilir bilmem ne, ama bunun sürekli halde olması.
Mis gibi kokarsın. <laughs> Evet. Ve bunun bir de senin iradenle ilişkisine bakmamız lazım. Yani her günde ter kokarsın diyelim ama sen hastasındır, bunu yönetemiyorsundur. Bir problemin vardır, bir kronik durumun vardır. İradenin olduğu yerde iradeyi kullanmamak sorumsuzluktur. Bak, iradeyi kullanmamak sorumsuzluktur. Sen o problemin önüne geçebilecekken geçmiyorsan burada bilerek bir sorumsuzluk yapmış oluyorsun.
Biz de sabah sabah ne iç açıcı bir mevzuyla <laughs> konuya girdik yani.
Terle girdik, kalabalıkla çıktık.
<laughs> Ay. Ay özür dilerim, bizim programda biliyorsunuz enerji düşüren hiçbir şey yok.
Estağfurullah. Ama bunlar erkek, bunların hepsi bak ben hani benim de milyonlarca insan sosyal medyada takip ediyor. Biz yirmi yıldır da televizyon programlarında konuk oluyoruz. Kendi programımızda yaptık.
İnan ki her konuştuğumuz konu herkesin bize sorduğu sorular. Herkesin günlük yaşamda yaşadığı sorunlar.
Aynen.
Yani hocam eşim,
yirmi yıldır hep aynı konuları konuşuyoruz aslında.
evet aslında yirmi yıl önce de konuşuyorduk. yirmi yıl önce de şeydi. Konular değişti. Belki biraz daha evrildi, biraz daha değişti. Ama genelde dikkat ettiğimiz şey nedir biliyor musun ilişkilerle ilgili? İlişki sorumluluğunu üstlenmek esas vurguladığımız konu bu. İlişki sorumluluğu nedir? İlgiyi göstermek, sevgiyi göstermek, ona iyi bakmak, kendine iyi bakmak, değil mi?
Evet.
Yani il...
İlişkiden ne beklediğini çok önemli ama Serhat.
evet.
Çünkü bazı insanlar ilişkiden çok farklı şeyler bekliyor. Bazı insanlar ilişkiden çok farklı şeyler bekliyor.
İlişkiye yüklediğimiz anlam bizim o ilişkideki tatmin, ilişki tatminimizi belirliyor ama aynı zamanda ilişkiyi bozucu bir nedene de dönüşebiliyor.
Evet.
Yani sen oturduğun yerde biri gelsin beni bulsun, beni dünyanın en mutlu insanı haline dönüştürsün, benim annem olsun, babam olsun, kardeşim, her şeyim olsun dersen hayatına aldığın kişiyi, hayatına aldığın kişiyi tüketirsin.
Öyle biri yok.
O da zaten sana yetemez. Birçok kişi bunu bekliyor. Yani sanki böyle biri gelecek, bir beyaz atlı prens veya prenses gelecek, bizi kurtaracak ve biz birdenbire böyle tabiri caizse cennetin kapısını açacağız.
Prenses. Evet. Halbuki ne diyoruz? Arkadaşlar uyanın. İlişki dediğin şey, evlilik dediğin şey, inişlerde sabır, yokuşlarda kuvvet istiyor. Bunu göstermediğin sürece sağlıklı bir ilişkiye sahip olamıyorsun.
Yürütemez.
Mümkün değil.
Ek olarak şunu da söyleyeyim. Günümüzün en büyük ilişki problemlerinden biri de şu. Herkes ne alırım diye bakıyor. Bak, kimse ne veririm diye bakmıyor. Herkes ne alırım? Ben biriyle birlikte olacağım, bana nasıl bir hayat sunacak? Beni nasıl sevecek? Beni nasıl iyi hissettirecek?
Aynen.
Tamam, güzel. Peki sen ne yapacaksın?
Benim dediklerimi yapacak mı?
Evet.
Benim dediklerimi yapacak mı? Beni mutlu edecek mi?
Evet. Ya herkes kend...
Benim zorluklarıma katlanacak mı?
Aynen öyle. Herkes kendine şunu sorsun. Kadın erkek fark etmez. Bu istediklerimin karşısında bir, bunu hak edecek neye sahibim? Bunu bu, bu çok şey istiyorum ya.
Hı hı.
Peki ben bunu bu kadar şeyi talep etme gücünü nereden buluyorum? İki, ben ona ne vereceğim? Birçok kişi ya benle birlikte daha ne istiyor ki gibi bir kafayla evlilik yürütmeye veya ilişki.
Ne, ne, ne zor bir şey bu.
Ama birçok kişi böyle düşünüyor. E,
O zaman diyelim ki ne verdin ki bana, ne istiyorsun?
yani ne kadar saygı, ne kadar saygı gösteriyorsan o kadar saygı bekle. Ne kadar sevgi gösteriyorsan o kadar sevgi bekle.
Doğru.
Ne kadar güven veriyorsan o kadar güvenilir olma veya güven bekle. İnsan aslında ilişkiler karşılıklılık ilkesiyle yürür. Verdiğin kadar, hani matematiksel olarak eşit olmak olmasa bile denk olsun. Yani
Ama mesela ben şöyle düşünüyorum. Bu arada biz konuşuyoruz ama sizi programımıza davet ediyoruz. Yani biz burada şimdi direkt konuya <laughs> konuya çok bodoslama bir giriş yaptık.
telefonlarımız altta yazıyor.
Çünkü ikimiz de insanız, ikimizin de duyguları var.
Hı hı.
İkimiz de ilişki yaşıyoruz. İkimiz de hayatın içinde insanlarız.
Bir de spontan ilerlemesi her zaman daha iyi. Biz genelde zaten belli bir konuyla önceden hazırlanıp başlamadığımız için tamamen
Çok iyi. Evet ama şey demesinler yani Nur çok konuşuyorsun bizi bağlamıyorsun demeyin diye söylüyor.
diyorlar diyorlar ben onu okudum.
<laughs> Ama demeyin ya, demeyin valla.
<laughs> Sürekli diyorlar hocam hep sözünüzü kesiyor. Diyorum ki o eskiden beri sözümü kesiyor falan diyormuşum.
Öyle mi diyorsun? Dost dediğin arkadan kuyu kazarmış böyle bak.
Demiyorum demiyorum. Arkadan hatta geçen hafta İzmir'deydim. İlişkimi, çelişkimi etkinliği yaptım. Bana dediler ki hocam dediler televizyonda çok Kilolu görünüyorsun gerçekten.
Bana da diyorlar.
Dedim ki bak ben dedim böyleyim ya. Nur dedim benden daha zayıf. Hatta dedim Nur kırk dokuz kilo.
Daha saçmalama.
Rüzgarlı havalarda dedim biz cebine taş koyuyoruz uçmasın diye.
<laughs> Dalga da geçiyorsun bir de benimle. kırk dokuz kilo değilim tabii ki ama.
Cep... Her kadın ilk evlendiğinde kırk dokuz kilodur. Böyle bir söz vardır.
Bir de şey der ya mesela benim annem, anneannem falan der. Ay ben evlendiğimde belim bir demetti.
İşte kırk dokuz kilo esprisi oradan geliyor.
<laughs> Herkesin beli, beli bir demet. Yani tabii hayat insana
Yani efendim biz kilolu görünebiliriz. Yani ama emin olun yatay bir ekran nedeniyle.
ya boş ver, biz zaten sen de ben de bazı sunucular vardır arkadaşlar. Bazı meslekteki bazı meslek erbapları vardır. Özellikle ben kendim için söylüyorum ki Serhat için de. Ben televizyon ekranlarında güzellik kategorisinden bulunmuyorum.
Evet.
Ben televizyon ekranlarında gerçek bir sunucu olarak, yani Türkçeyi düzgün konuşan, kendini iyi ifade eden, doğru soru sorabilen sunucuyum ben.
Aynen öyle. İçeriği dolduran.
Sunucu. <laughs>
Biz daha çok
Yani güzellik kategorisinden burada değilim. Ha.
işimizin iyi yapılması.
Şunu da söyleyeyim. Biraz makyaj yapıp işte özen gösteriyorum. O da sizin için.
Güzellik kategorisinde burada değilsin ama güzelsin arkadaşım.
Saygısızlık olmasın diye.
Şimdi hakkını da yemeyelim yani.
Sağ ol arkadaşım. Sen de bugün pek yakışıklısın bak.
Hani sanki teşekkür ederim efendim.
Bugün çok hoşsun.
<laughs>
Evlilik de böyle biliyor musun? Bugün kalktığında mesela kocana iltifat ettin mi? Aşkım ne kadar yakışıklısın. Şey vardı ya eskiden bir sosyal medyada fırtına, kurt bakışlım.
Ha, kurt bakıcı değil mi?
<laughs> Aslan yüreklim.
Veriyordu gazı bazen.
Evet ya.
Ama şunu söyleyeyim, her zaman söylüyorum, programlarda sık sık vurguluyorum. Bu aslında erkeğin de kadının da benzini. Kadının benzini ilgidir, erkeğin benzini övgüdür.
İlgi. Övgü. Ne zaman karına iltifat ettin en son?
Ben her zaman ederim.
Yalan.
Vallahi her zaman ederim. Dün mesela akşam misafirlerimiz vardı.
Yalan, yalan. Ne dedin?
Söyledim ya işte misafirler gittikten sonra söyledim.
Ne dedin?
Ya gerçekten güzel ağırladın. İşte ben de tabii destek olmaya çalışıyorum ama ben daha çok muhabbet tarafını <laughs> sürdüren tarafım.
Ama erkek öyledir.
Evet yani e, teşekkür ettim. Yani menüle o ederim ben.
Ettin mi gerçekten?
Yani benim on üç.
Helal olsun. Kaç yıllık evlilik?
Hemen hesaplıyorum. Öncesi sonrası. Direkt on üç.
Mükemmelsin.
Evet.
Şimdi hazır mısınız? sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayında dertleşmeye. Size de soruyorum. En son kocana, en son sevgiline, en son eş karına ne zaman iltifat ettin? Ne zaman onu sevdiğini, onun güzel olduğunu, ne zaman ona sevgini ifade ettin? Saçını okşadın, gözlerine baktın, duygunu anlattın. O kadar önemli, o kadar kıymetli şeyler ki bunlar.
Evet.
Çoğu kadın bundan çok yoksun.
Evet. Ee, şu, şunla yüzleşmemiz lazım. Ee, sevgi de güven de zamanla oluşur.
Doğru.
Ve zamanla oluşan bir şeyi de korumazsan zamanla da biter. Yani şöyle kimse şu, şuna kapılmasın. Ya eşim beni seviyor, ne yaparsam yapayım sevgisi bitmez gitmez diye düşünmesin.
Her türlü kötülüğe rağmen, her türlü olumsuzluğa rağmen bir insanın sevgisi ayakta duramaz. Eninde sonunda biter. Gitmeyebilir şartlardan dolayı ama sevgisi biter. Kendisi mutsuz olur, sana da gün yüzü göstermez.
Tabii.
Yani o sevgiyi de korumanın yolu nedir? İlgidir, iletişimdir, övgüdür, takdirdir, değil mi? Sarılmaktır, dokunmaktır. Sevgi kendiliğinden başlamaz dedik. Kendiliğinden de bitmez. İnsanı tanıdıkça severiz. Tanırız, severiz, onu geliştiririz, güçlendiririz, o sevgi kemikleşir. Ama gün gelir, ilgisizleşiriz, güvenini kırarız, değil mi? Yok sayarız, o sevgi biter. Kimse biri beni seviyor diye onu cepte de görmemelidir.
Evet, şimdi kocam beni seviyor Nur Hanım ama her gördüğü kadını da dikkatli bir şekilde inceliyor diye Perihan Hanım'ın sorusu var. Benim kocamın amacı ne olabilir?
Valla fantezi mi, merak mı artık yoksa... E...
Niye inceliyor acaba kadını?
Şimdi aslında niye inceliyor sorusu evet önemli.
Kadınları. Bir de kadınları inceliyor olması enteresan bence burada.
Yani orada aslında birçok neden olabilir. E, bazı insanların alışkanlığı bu, biliyor musun?
Çünkü bazen biz de inceliyoruz. Evet.
Yani hiçbir kötü niyet olmuyor.
Kötü niyet yok orada.
Alışkanlığı, o bakıyor yani göz çapkını mı derler ona, bir şey diyorlar.
Bakıyor. Yok, çapkınlık değil ya.
Yani ya şöyle yani o bakma ama şöyle bir şey var.
Sosyal analiz.
Yanınız, evet, yanınızda bir erkek veya bir kadın varken karşı cinsten birine baktığınız hissedildiğinde yanınızdaki kişi kendini değersiz hisseder.
<laughs> Evet. Evet. Bir de ayıp yani.
İster, ister öylesine bakıyorum deyin, ister ya işte merak ettim diye bakıyorum deyin. İsterse o kadın, yani baktığınız kişi bir kadınsa dünyanın en güzel en çirkin hiç fark etmez. Kişisi olsun fark etmez. Yanınızdaki kişi kendini değersiz hisseder. Beni demek ki yetersiz veya eksik görüyor ki başkalarını merak ediyor. Merak duygusu ilkel bir duygudur. Entelektüelliğimizle, bilgimizle her şeyi merak etmeyiz aslında. Dur ben kendimi üçüncü kattan atayım bakayım. Ölüyor muyum, ölmüyor muyum diye merak ediyor muyuz? Etmiyoruz. Niye? Çünkü bilgi birikimimizle bu meraktan vazgeçtik. Bunun bedelini tahmin ediyoruz. Her merak duygusu şey değildir. Yani e, bizi haklı çıkaracak bir şey değildir.
Zaten fazla merak da yani.
Her şey getirir insanın başına.
<laughs> Her şeye getirir. Benim bu soruda anlamadığım bir şey var. Yardımcı olur musun bana? Şimdi bunlar ko- karı koca değil mi? Mesela benim kocam, Allah göstermesin diyeyim. Yani bu çünkü yorucu bir duygu. Her gördüğü kadını, insanı demiyorum bakın, insanı inceleyebilir, erkeği de, özellikle karşı cinsi.
Özellikle karşı cins.
Sürekli inceliyor olsa dönüp ona derim ki neden bunu yapıyorsun?
Evet.
Şimdi bu hanımefendi kocasıyla arasında öyle bir köprü kuramamış ki ya da kurulmamış ki amacı ne olabilir diyor bir uzmana.
Yani
Acaba ondaki sorunun cevabını aldı mı?
şimdi şöyle iki dinamik iki dinamiğe bakmamız lazım her zaman. İlişki ve kişilik. İlişkideki bir eksiklik veya bir sorunun yansıması mı? Yani bu ilişkide sorun olması da onun haklı olduğu anlamına gelmiyor. Ama insanlar ilişkideki sorunları yönetemeyip aldatabilirler, başkalarına yönelebilirler, kopuk yaşayabilirler. Hatta adam kumar oynuyor, bunu bile evlilikteki mutsuzluğa bağlayabiliyor. Yani kendini buna inandırıyor ya da. İlişkideki bir sorun mu yoksa kişinin kişiliğiyle ilgili bir durum mu? İkiye ayırıyoruz her zaman olayları.
Hı hı.
Eğer ilişkideki bir problemse, kendini buna inandırmışsa bunu çalışmak lazım.
Kadının da şunu demesi lazım eşiyle. Yani bu bizle ilgili bir problem.
Çalışmak lazım derken nasıl çalışacağız onu?
Yani bu, bu çiftin bir terapistle çalışması lazım.
Ha, uzmanla çalışması lazım.
Tabii bir uzmanla çalışması lazım. İkincisi, diyelim ki kişinin kendi karakteri. İlişkiniz normal gidiyor ama her geçene bakıyor.
Tamam.
Kesiyor, bakıyor işte.
Yorucu bir şey.
E, yorucu bir şey. O zaman da şunu görmek lazım. Bu kişi gerçekten ne arıyor olabilir? Bir kıyaslama olabilir mi? Diğer kadınlara bakarak kendi eşini mi kıyaslıyor?
Daha kötü.
Eşini, yani bazı insanların mesela bunu sosyal medyada da çok fazla evliliklerle kıyaslananları görüyoruz. Kendi evliliğini başka evliliklerle kıyaslayarak puanlıyor. Kendisinden daha kötü evlilikler gördüğünde aa çok şükür bizimki daha iyi diyor. Ama daha iyi bir evlilik gördüğünde biz niye öyle değiliz diyor. Oysa bir gerçeklik var. Evlilik parmak izi gibidir. Kimsenin evliliği kimseye benzemez.
Kişiye özel.
Ne eşinizi, ne kendinizi, ne çocuğunuzu, ne evliliğinizi kimseyle kıyaslamayın. Her zaman da vurguluyoruz. Sosyal medyaya yansıyan o mutlu evlilikler, o komik evlilikler, o işte romantik evlilikler olayın kaymağının yansıtıldığı kısımdır. Kimse birbirini yedi sülalesine hakaret ederken onu alıp da videoya koymuyor.
Ay ya, sosyal medya yok ya. Sos, ben size bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyada nerede mutlu bir çift görüyorsanız bilin ki mutsuzluğun tam da ortasındalar.
Çünkü çünkü eksiklik ve yoksunluk ispat ihtiyacı yaratır.
Evet.
Bak, eksiklik ve yoksunluk.
Bravo.
Siz antikacının bağırmasında duymazsınız ama eskici bağırır. Siz gerçekten kökenden zengin olan bir insanın gösterişini hiçbir zaman göremezsiniz ama sonradan görmüş bir insan arabasının anahtarını bile gözünüze sokar. Bak ben zengin oldum, bak benim mal, marka saatini gözünüze sokmaya çalışır.
Aynen öyle. Marka saatini gözüne sokar.
Bir yerde yoksunluk ve eksiklik varsa o sürekli ispata muhtaçtır. Onu sosyal medyayla ispat etmeye çalışır, onu sokakta ispat etmeye çalışır, anne babasına ispat etmeye çalışır. Sosyal medyada evliliğini sürekli ispat etmeye çalışanlara bu gözle de bakmamız gerekiyor. Bu da ekstra bir parantez olarak, bir bakış açısı olarak izleyicilerimize e, not olsun.
Doğru. Ben şunu biliyorum. Sosyal medyada kocasıyla karısıyla böyle şahane pozlar verip e, karşı tarafa çizdiği imajın altında koca bir boşluk olduğunu ben kendi gözlerimle şahit olduğum çiftler var ya.
Evet. Ya bir de insan neden bunu ispat etmeye çalışır?
Yani
Yani ben hep şey derim. Niye bunu, yani niye eşinin seni çok sevdiğini göstermeye çalışıyorsun? Bu senin bir değersizlik duygunun karşılığı mı? Sosyal itibar ihtiyacının karşılığı mı? Yoksa var olan mutsuzluğu kamufle ihtiyacının karşılığı mı? Yani gerçekten sen bunu zaten, bu sevgiyi hissediyorsan, bu sevgiyi zaten hazmetmişsen bunu birine ispat etmeye çalışmazsın. Bu kadar net.
çalışmaya gerek yok, doğru. Şimdi kocamız ya da karımız bizi dış görüş, görünüşümüzle e, eleştirmeden olduğumuz gibi sevmemiz gerekir dedik az önce.
Hı.
Ama tabii evlilikte böyle e, üç aşağı beş yukarı mesela beni çok yormaz bir kadın olarak. Kocam bana dese ki mesela Nurcum işte saçların sarı olursa benim daha çok hoşuma gider derse ben kocam için bunu yaptırabilirim.
Kızmayın, taşlayacaksınız beni biliyorum. <laughs> Yazacaksınız bu videonun altına. Yaptırabilirim yani. Hani.
Bu seni de rahatsız etmeyecekse, kötü hissettirmeyecekse.
Evet.
Çünkü şöyle de bir şey var.
Kocamın da iyi niyetinden eminsem.
Evet, yani bu iki taraflı bir memnuniyet olmalı. Sırf onun mutluluğu için sen o siyah saçla mutlu olmayacaksan ya da sarı saçla mutlu olmayacaksan zaten bir şey var orada, sürdürülebilir değil.
Değil tabii ki. Soruyu da getiriyorum ekrana. Kocası saçlarını kestirince hanımefendiye demiş ki benim gözümde bütün cazibeni kaybettin.
Hı hı.
Bu korkunç bir şey. Bu aynı zamanda bir şiddet aslında. Değil mi? Kocam artık beni kadın olarak görmüyor mu diye soruyor hanımefendi.
Niye bu kadar basit bir şeyle, yani basit dediğim yani tek bir tek bir argümanla bütün cazibe yerle bir oluyor.
Yani üç kılla mı cazibemi kaybettin?
Yani saçın uzun veya kısa olması bu kadar çok büyük cazibe kaybediyorsa yarın yaşlandığında, yarın başka bir şey olduğunda direkt gözden çıkaracak o zaman. O zaman bak biz neyi?
Düşünsene ne kadar acı değil mi?
Biz o zaman şeyi sorgulayacağız, sevgiyi sorgulayacağız. Senin sevgin görselliğinle eşitlenmiş. Görsel olarak onu beğendiğin sürece aslında ona ona aidiyet hissediyorsun.
Çok yorucu.
Onunla bir e, sahici bir bağ kurmuyorsun aslında. Onunla kurduğun bağ tamamen onun görselliği üzerine. Ki bu dönemde çok da popüler. Yani erkekler gözleriyle eş seçiyorlar. Kadınlar kulaklarıyla eş seçiyorlar. Onun için erkekler çok yalan söyler. Kadının ya da çok abartırlar.
Yalan söylüyor değil mi erkekler?
Özellikle etkileme sürecinde. Kadın eş, işitsel ya. E kadın da daha çok e, makyaj yapar ya da e, dış görüntüsüne yatırım yapar.
Erkek yalanları nedir?
Birçok.
Anlatsana bize biraz.
<laughs> Yani her konuda aslında erkeğin de kadının da yalanı çok çok çeşitlidir.
<laughs> Mesela dur biz şimdi erkekler üzerine konuşalım.
Ya mesela erkek genellikle risk almamak için yalan söyler.
Erkek ne, ne üzerine daha çok yalan söyler? Mesela.
Hayatım ben kilolu muyum? Hayır, bence çok harikasın der. Ama aslında kilolu olduğunu biliyordur. Ama onu cesaret edip söyleyemez ya da onu nasıl ifade edeceğini söyleyemez.
E ne olmuş yani?
Ama işte mesela burada ne ne yapar? Ben bu topa çıkmam der. Yani
Ama bu yalan değil ki. Benim için bu yalan değil mesela.
ama bu bir yalan diyelim ki, yani bu da bir yalan aslında. Ama o senin hoşuna gidecek bir şeyi söylüyor.
E ne olur?
Bence değilsin diyor. Biraz
E mesela o da göbekliyse yok aşkım bana bu göbeğinle iyi gözüküyorsun, bu bir, bir yalan mı yani? Benim gözümde iyisin.
gerçekten gözükmüyorsa
Ama sevgi sevdiğin zaman o kusuru görüyor musun?
o, orada sorun yok zaten. Eğer bunu mesela basit bir yalan dedik ya, bu mesela e, rahatsız edici bir yalan değil veya burada bir güven kırılımı olmaz. Dediğin gibi bu sen sevdiğin içinde gözüne batmıyor da olabilir.
Hı. Evet.
Ama yalanın çeşitlerine geldiğimizde yani her konuda insan yalan söyleyebilir. Bu cinsiyete özgü de değildir.
İlişki konusunda mesela. İlişki konusunda en çok erkeklerin yalan söylediği alan ne?
Ya mesela bir erkek e, şu üç kelimeyle evliliği kusursuz üç beş yılını kusursuz yürütebilir. Bakarız, hallederiz inşallah.
<laughs> Şey var ya bizim yönetmenimiz <laughs> sevgili Hüseyin Karadenizli, yaparuk hallederuk diyor.
Üç kelimeyle yaparız, hallederiz, sıkıntı yok.
<laughs> Ha, bakaruk hallederuk diyor.
Karadenizler'de sıkıntı yok. Hep sıkıntı yok. Yani O bakarız hallederiz inşallah ile siz evliliğinizi ilk beş yıl sorunsuz yürütürsünüz. İkinci beş yıl bir üç kelime daha bulursunuz.
Evet.
Yani aslında baktığınızda e, bu da biraz yalan gibidir. Ama bu bir kriz yönetimi olarak da tanımlayabilecek bir durumdur.
Ama bunlar tatlı yalanlar hayatım yani.
Ama sürekli her söylediğine bakarız, yapacağız inşallah diyeceğiz diyen ertesi gün yine yapmıyorsa o, evet, o artık yine orada sıklık ve sürekliliğe geldik yani.
Ve yapmıyorsa ha. Evet, bu da sorun.
Hani yönetebiliyorsanız sıkıntı yok. Ama bu yapılması gereken bir şeyse ve her seferinde siz bunu erteliyorsanız sıkıntı.
Sıkıntı. Sıkıntı olmasın ilişkilerimizde.
Sıkıntıyı sıkıntı et neydi? Sorunu sorun etmeseniz sorun olmaz.
Şey gibi oldu. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir lafı var ya, meseleleri mesele yapmadığın zaman mesele haline dönüşmez.
Ha, tam o söyledim. Mesele etmezseniz mesele olmaz. Aynen öyle.
<laughs> Yani biz meseleleri mesele haline dönüştürmeyelim.